Seri testleri ve amaçları. Seri testleri bir serinin yakınsak mı, ıraksak mı olduğunu tespit etmemizi sağlayan araçlardır. Bir seri düşündüğümüzde sıfırdan veya birden nereden başladığının önemi yok. A N de bu serinin kuralı olsun. Bu serinin yakınsak mı yoksa ıraksak mı olduğunu tespit etmemize yarayan kurallar bütününe seri testleri denir. Seri testlerinin amacı tamamen bir serinin yakınsak mı ıraksak mı olduğuna cevap verebilmektir. Bir seri yakınsak ise serinin toplamı, yani serinin sonucu, seri sonsuza kadar giden toplama işlemleridir. Serinin sonucu sayıya yaklaşıyordur. Sabit bir sayıya. Yakınsak ise serinin sonucu sayıya yaklaşıyordur. Biz bu bilgiyi anlarız. Yaklaşıyordur. Iraksak ise serinin sonucu sonsuza yaklaşıyordur. Serinin sonucu sonsuza yaklaşıyordur. Yani biz bir serinin sonucunun bir sayıya mı yaklaştığını veya sonsuza mı yaklaştığını tespit etmek istiyorsak bunun için seri testlerini kullanmalıyız. Seri testlerinin amacı buydu. Peki seri testleri nelerdir? Bu videomuzda sadece seri testleri ile tanışacağız. Hangi başlıkların olduğunu konuşacağız. Arkasından her birini tek tek videosunu çekerek inceleyeceğiz. Birinci seri testimiz n'inci terim testi. N'inci terim testi. İngilizcesi Nth Term Test diye geçer. Diğer bir ismi ıraksaklık testidir. Iraksaklık testi diye de geçtiği kaynaklar vardır. N'inci terim testi ilk testimizdir. Buna ıraksaklık testi de denmekte, denmektedir. Bir seriyle karşılaştığımızda ilk olarak bu testi kontrol etmeliyiz. İkinci test yöntemimiz geometrik seri testidir. Geometrik seri testi. İkinci test yöntemimiz budur. Bahsettiğimiz gibi seri testlerinin amacı seri yakınsak mı ıraksak mı buna cevap vermektir. İşte ikinci seri testimiz geometrik seri testidir. Üçüncü testimiz P serisi testi.
Üçüncü testimiz budur. Dördüncü testimiz integral testidir. İntegral testi. Beşinci testimiz kıyaslama testleridir. Kıyaslama testleri. İngilizcesi comparison test dediğimiz testlerdir. Onu da yazalım. Comparison test. İngilizcelerini zaman zaman yanlarına veriyorum. İngilizce olarak derste işleyen birçok kişi var. Ee, onlar için de faydalı olabilsin diye. Kıyaslama testleri ikiye ayrılır. Direkt kıyaslama testi. İngilizcesi direct comparison test. Comparison test. Bir de limit kıyaslama testi. Bu da limit comparison test olur. Kıyaslama testleri en önemli testlerdendir. Altıncı testimize gelirsek oran testi. İngilizcesi ratio test. Bu da çok önemli bir test yöntemimizdir. Yedinci test yöntemimiz kök testi. İngilizcesi root test. Sekizinci ve son seri testimiz, sekiz tane test yöntemimiz vardır. Alternating seri test İngilizcesi. Türkçesi, Türkçesini tam şu an hatırlayamadım. Alterne, alternating seri test diyelim şimdilik. Alternating series test. Türkçesi bunun işlerken bakarız. Bu içinde eksi bir üzeri n barındıran seri testleri, seriler için kullanılan bir testtir. Türkçe'ye de alterne seri test diye çevrilmiş olabilir. Alterne, alterne de çok doğru olmayabilir. Neyse, biz burada bunun İngilizcesini yazmış olalım. Zaten ayrı ayrı incelerken ne olduğuna bakmış olurum Türkçesinin. Onu da konuşuruz. Sekizinci seri testimiz alternating seri testtir. Bunun altında da mutlak değerce yakınsak, koşullu yakınsak diye iki alt başlığımız mevcuttur. Bu alternating seri testin altında da mutlak değerce yakınsak, koşullu yakınsak diye iki tane seri testini inceleyeceğiz. Absolutely convergent, bunun İngilizcesi absolutely convergent, conditionally convergent. Burada seri testlerinde karşımıza sekiz tane seri testi gelmektedir. Bu testlerin her birinin amacı ama her birinin amacı seri yakınsak mı, ıraksak mı bunu tespit etmektir. Şimdi bu sekiz tane seri testi ile tanıştığımızda ve bunların amacının da serinin yakınsak mı ıraksak mı olduğunu belirlemek olduğunu konuştuğumuza göre bunların her birini tek tek incelemeye başlayacağız bu videonun arkasından. Bu videomuzu burada noktalıyoruz.